Fransız otomobil üreticisi Peugeot, iki bin yirmi dört yılını başarıyla tamamladı. Türkiye otomotiv pazarında en dinamik markalardan biri olan Peugeot, yetmiş üç bin beş yüz kırk iki adetlik toplam satış rakamına ulaşarak Türkiye'nin en çok tercih edilen beşinci markası oldu. Peugeot iki bin sekiz modeliyle B S U V segmentinde liderliğini korurken, Rifter modeliyle de hafif ticari araç pazarında segmentinin zirvesinde yer aldı. Peugeot Türkiye Genel Müdürü Güpse Kaplan, Türkiye pazarındaki büyüme hamlelerinin devam ettiğini belirterek, iki bin yirmi dördü güçlü bir performansla tamamladık. Global anlamda da yükselişimiz sürdü. Aralık ayında gerçekleştirdiğimiz on bin altı yüz yirmi dokuz adetlik toplam satışla Fransa'dan sonra dünya genelinde en fazla Peugeot'un satıldığı ikinci ülke olduk. iki bin yirmi dört yılını da global sıralamada beşinci ülke olarak tamamladık, dedi. Kaplan, Türkiye pazarında en çok satılan Peugeot modelinin iki bin sekiz olduğunu vurgulayarak, Peugeot iki bin sekiz, on sekiz bin altı yüz on iki adetlik toplam satışa ulaştı. B S U V segmentinde lider olarak tamamladığımız iki bin sekiz, elektrikli versiyonuyla da iddialı bir yıl geçirdi. E iki sıfır sıfır sekiz ile segmentinde satılan her dört elektrikli araçtan birinin satışına imza attık ve yılı lider olarak kapattık, ifadelerini kullandı. Kaplan sözlerine şöyle devam etti: C S U V segmentindeki yenilikçi modelimiz Peugeot dört yüz sekiz ile de on bir bin dokuz yüz seksen altı adetlik satış rakamına ulaştık. Bu rakam, bizi bir kez daha dünyanın en fazla Peugeot dört yüz sekiz satılan ülkesi yaptı. iki bin yirmi dört, B E V modellerimiz için de hareketlenme yılı oldu. Yılın başından itibaren iki yüz sekiz, iki bin sekiz ve üç yüz sekiz modellerimizin elektrikli versiyonlarını satışa sunduk. İkinci yarıda ise önce yeni üç bin sekizi, ardından Kasım ayından itibaren yeni beş bin sekizin elektrikli versiyonlarını piyasaya çıkardık. Artık çok güçlü bir ürün gamına sahibiz. iki bin yirmi beş yılında tamamlanmış elektrikli araç ailemizle çok daha güçlü olacağız.